Değerli anne baba adayları, anneler, babalar, büyük anneler ve büyük babalar. Bizim Anne Çocuk Güçlendirme Derneği olarak temel sloganımız ülkemizin geleceği çocuklarımızın hayata iyi bir başlangıç yapabilmesi ve güvenli geleceğimiz için önce çocuklarımız diyerek özellikle Nisan ayını ve Kasım ayını çocuklara öncelikli olarak değerlendirmek istedik. Niçin Nisan ve Kasım diyecek olursanız, Nisan ayı 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yıl dönümü olması nedeniyle bütün ay, Kasım ayı da yine Ulu Önder Atatürk'ün yaklaşık 100 yıl önce Türk çocuklarına armağan ettiği çocuk haklarının yıl dönümünün 20 Kasım olması nedeniyle. Bu nedenle biz yıllardır hem Nisan hem de Kasım ayında çocuklarla birlikte onların katılımıyla çok yönlü programlar gerçekleştirdik. Ancak 2020 ve 2021 yıllarında pandemi nedeniyle çocuklarla bir araya gelmemiz mümkün olamadı. Ancak biz yine de bu konuda çocuk görüşüne, çocukların bizi yönlendirmesine çok önem verdiğimiz için özellikle ulaşabildiğimiz kişilerle, örneğin benim torunlarım, yine daha önce programda konuk ettiğimiz sevgili Gülseren'in torunları Mehmet ve Zeynep, yine benim çocuklarımın, torunlarımın kuzenleri Eymen ve Elif ve bu arada ulaşabildiğimiz, çekim yapabildiğimiz bazı çocuklarla zaman zaman bir araya gelerek bu programları bu hafta içerisinde özellikle sizlerle paylaşacağız. 23 Nisan'da da hepsinin 23 Nisan ve çocuk haklarına bakışlarını sizlerle değerlendireceğiz. Bakalım onlar büyüklerden ne istiyorlar? Hepsi Atatürk'e teşekkür ediyorlar. Kendilerine bu bayramı hediye ettiği için, çocuk hakları konusunda öncelik verdiği için. Biz de tabii yine bu konuda çocukların görüşleri, çocuklar erişkinlerden ne istiyor diyerek ulaşabildiğimiz çocuklarla bu programı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdi söz çocuklarımızın.
Merhaba Yağmur. Bugün günlerden ne?
23 Nisan.
Bugün ne yaparsın?
Oyun oynayayım, hediyeler aldayım.
Bugünün anlamı nedir?
Çocukların bayramı hakkını koyuyoruz.
Peki bu bayramı kim bize armağan etti?
Atatürk.
Neden bize armağan etti?
Çünkü çocukları çok severdim.
Peki sen 23 Nisan'ı sever misin?
Çok seveyim.
O gün ne yaparsın?
Çok oyun oynayayım, hediyeler açayım, ay şeyler yapayım. Gezeyim.
Peki aileler çocuklarına 23 Nisan'da ne yapmalıdır?
Onları gezdirmeyi yer.
Nerelere?
Çok eğlenceli bir Luna Park'a mesela.
Peki öğretmenler bugün de ne yapmalıdır?
Çok eğlenceli şeyler öğretmeyi, oyunlar oynatmayıdır.
Peki çocuklar bugün ne yapmalı?
Oyun oynayıp bir yere gezip ve hediye açmayı yerdir.
Bugün 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu bayramı bize hediye ettiği için Atatürk'e çok teşekkür ederiz.
Herkese merhabalar, ben Elif. 23 Nisan Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bir gündür. 23 Nisan'da çocuklar özgürdür. 23 Nisan'da çocukların istedikleri olur. Çocukların anne ve babaları çocuklarını parka götürüp onlarla oyun oynarlar. Hepinize 23 Nisan günü kutlu olsun.
23 Nisan Atatürk tarafından çocuklara armağan edilmiş bir bayramdır. Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Umarım bütün dünya çocukları mutlu, huzurlu ve güven ortamında yaşarlar.
Atatürk'ün bize armağan etti. 23 Nisan kutlu olsun. Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan kutlu olsun.
Değerli izleyiciler, bugünkü programımıza katılarak bizleri yönlendiren tüm çocuklarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi değişik yaş grubundan çocuklarımız var. Anaokulu dönemindeki çocuklar, ilkokul dönemindeki çocuklar, bir de bu arada ortaokuldan çocuklarımız var. Ama tabii ki pandemi olmasaydı biz daha küçük bebek grubundan çocuklarımızı da alacaktık ve hatta ergenlik dönemleri daha geniş çapta bir katılım olacaktı. Ama yine de bizimle bu programı paylaşarak arkadaşlarına mesajlar gönderen, özellikle erişkinlere mesajlarını gönderen tüm çocuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili çocuklar, bizler de erişkinler olarak sizlerin önerilerinizi dikkate alacağız. Çünkü çok güzel uyarılarda bulundunuz, çok güzel noktalara dikkat çektiniz.
Evet, bu arada sadece bizler değil, yüzyılların ötesinden Ulu Önder Atatürk bu iki bayramı size armağan ettiği gibi, bunun dışında nedir bu iki bayram derken, birisi 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı, diğeri de 20 Kasım Çocuk Hakları. Çünkü sizin burada yaptığınızda nedir? Kendi haklarınızı savunuyorsunuz. Haklarını bilen ve alan çocuklar da gelişmiş toplumların göstergesidir diyorum. Ve de özellikle Büyük Kurtarıcı Atatürk diyor ki tüm erişkinlere, insanlık çocuklara sunabileceğinin en iyisini borçludur derken, çocukların sadece bedensel yönden değil, ruhsal, bilişsel açıdan sağlıklı olabilmeleri, daha fazla sevgi gösterilmeleri ve mutlu olabilmeleri için gereken her konuda ülkemizin en üst düzey yetkililerinden her aşamada kişilere kadar çok önemli görevler düştüğünü net bir şekilde bizlere hatırlatmaktadır. Bu nedenle biz de tüm katılımcılara, özellikle izleyicilere ve daha sonra bu programlar konusunda bizi yönlendirecek olan değerli kişilere ve tüm çocuk dostlarına teşekkür ederek el ele verelim diyerek en derin saygılarımı sunuyorum. Evet, çok teşekkürler tekrar. Değerli ülkemizin geleceği, sağlıklı nesillerin güvencesi çocuklarımız, sizleri sevgiyle öpüyorum ve kucaklıyorum.
Millet Meclisi 4. devresinin ikinci toplanma yılını açıyorum. Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. Aziz arkadaşlar, beynelmilel siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti, silahları bırakma konferansının müşküllerinde hulasa olarak müşahede edilebilir. İktisadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır.
Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ve ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. Muhterem milletvekilleri, bütün milletlerin güçlükle göğüs germeye uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık, hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi sulh ve emniyet fikrine müstenid olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. Beynelmilel iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muvazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir.
Bütçenin vaziyeti, tahminlerin gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muhaseneli bir bütçenin temini, gelecek yıla düşen kaygılarımızın yine esası kalacaktır. Aziz arkadaşlar, demiryolu programının tatbikine devam edeceğiz. Ziraat sahasında ıslah müesseselerini tamamlayacağız. İhracat mallarımıza hariçte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak ehemmiyet verdiğimiz noktadır. Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.